Anam var. Gelin anam var.
Diyanetinde, Diyanetten geldiler.
E beni de mi çektin?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldin, ben kaçtım gittim, beni çekme. Ben okudum, ben burada davet edeyim. Gelmedim.
Niye kaçacaksın ya?
İş, işim vardı, gelemedim.
E tamam olabilir, yarın yapan öbür gün yapan yani.
Onu, olur yarın gelen canım.
Sıkıntı yok bakalım. İyi misiniz?
Ulaştırabilirsin. İyiyiz Allah'a şükür.
Peki size kimdirler bir anadını da dinleyelim bak ya.
Fazla Ali. Karasıydın kızıyım, Göbüdan'ın Fadime'nin.
Tamam şimdi Ali abinin ablası mısın sen?
Fazla. He.
Ha, şimdi oldu.
İyi hadi gülü gülü.
Selamünaleyküm. Ya ne ordun öyle iyice sıcakta vallahi çok çalışmış gibisin ya.
Aleykümselam. Allah için çalışıyoruz. Ne öğrenelim?
Şimdi burada ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyoruz? İ H H adına burada çalışmamız var. Köy adına.
Kermes düzenliyor.
Kermes düzenlendi. İ H H neydi aslında? Allah'ın izniyle öğrenciler, bütün köy halkı olarak yardımcı olduk. Yardımımızı kuyu kazılıyormuş bizim niyetimize.
Şey değil mi?
Onlara hayır Afrika'da yoksullara, susuzlara.
Afrika, Afrika'da mı kaldı? Evet.
Afrika'ya gidecek.
Afrika'ya bütün yardımlarımız onun için çalışıyoruz.
Ben sizi tebrik ediyorum şu sıcakta.
Kursun halısı da yıkanacak. Boyası yapılacak.
Sizin emeğiniz çok büyük.
Allah razı olsun.
Peki nasıl? Bu ne zaman başladınız?
Nereye?
Bugün.
Altıdan evveli başladı.
Hay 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 şu bu bugün
Sabah dokuzda buraya başladık.
bugün başladınız.
Burayı kuran adamlarımız Allah razı olsun buralara donatmışlar. Biz de sopayı birimiz, sacı birimiz, sineği birimiz, unu birimiz getirdik. Köy halkı olarak İ H H'ya yardım.
Evet. Tamam, nasıl peki?
İnşallah şu açık bir yardımımız olduysa ne mutlu bize.
İyi mi fayda şöyle nasıl?
Çok hasılat çok güzeldi.
Allah öyle mi? İyi maşallah.
Evet.
Vallahi ellerinizi
İnşallah yeni senede böyle bir yapacağız gayrı.
ellerinize sağlık. Ben sizinle gurur duyuyorum, onu söyleyeyim yani. Vallahi çok
Ben de köy halkı olarak bu adamlarla gurur duyarım.
çok çok çalışkan maşallah, her yere el atarlar. Ben de sizinle gurur duyuyorum yani, onu söyleyeyim.
Allah razı olsun. Sen de bizi hiç yani buralarda sifil koymayın, düğünümüzde, derneğimizde, mezarlarımızda, köyümüzün her şeysiyle ilgileniyorsun. Ali Kayan, Ali Kayan daima seni yetiştirdiğin için teşekkür ederim.
Niye yaptın gayrı?
Allah razı olsun. Yok ya.
Benim, benim babama da ben binlerce teşekkür ederim. Ben gibi evlat yetiştirmiş. Ben de kendimden gurur duyuyorum.
Biz de seninle gurur duyuyoruz. Ya vallahi. Ama bu da lazım. Şimdi bu işleri bilecek.
Göz açılıyor maşallah.
Peki. Seni de tanıyalım abla, sen kimsin ya?
Ben Betül'ün İbrahim'in geliniyim.
Öyle mi?
Dayı Allah'a şükür.
He.
Buraya yardım ettim. Yarısının parası o yanına gidecek, yarısını da kursun halları vereceğiz, kursu boyayacağız. Onun için sabahtan Beri çalışırız. Allah için.
Allah razı olsun. Elinize, elinize sağlık.
Sağ ol, sana da teşekkür ederim.
Şimdi e, abla bunu bu neci? Bunu herkes bilir mi?
Katmer, kalın katmer bizim köyün geleneği göreneği. Bu otuz senedir çobana azlık yaparız. Bu kalın hamur size Elif Atıman atmadı. Bir gün hamur itmedim, geri döndü öldü. Hamur itmeyince değil. Benim efendim.
Ha. Lokmandayım.
Evet, evet.
Niye öyle koyup gidiyor?
Ya alıştı, bunsuz hamura gitmez.
Anladım, anladım.
Çomak boşuna sallanılır mı?
Aa, evet doğru tabii çobanın kolu hamur olacak yani.
Bunsuz. Ya o da haklı. Evet, evet.
Yenge nasılsın, iyi misin?
Kimselam, hoş geldiniz. İyiyiz elhamdülillah.
Siz kimsiniz de bir de sen kendini tanıt ya.
Ben de Tilli'nin geliniyim.
O maşallah iyi. Elinize sağlık, kolay gelsin. Bitirdiniz mi işi bugün, bitiyor mu?
Sağ ol. Yoğunluk bitti.
Öyle mi?
Allah azim verirse yoğunluk bitti. Yarın bir daha olacak Allah azim.
Elinize sağlık. Çok iyi bir hizmet yapmışsınız. Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah. Allah'ım hoşuna ederse biz de bir sevmeyi seviniriz Allah'ım.
İnşallah, inşallah. Abla sana da kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Sen de hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Allah'a şükür iyiyiz.
Senin görev neydi?
Hamur ederdim, hamur açardım.
Hamur.
Beze, beze yapardım.
Tamam.
Ben de yapardım.
Peki size kimdirler ya?
Evliyanın Yusuf'un hanımıyım.
Ha, Yusuf dayımın eşisi.
Evet.
Tamam.
Kızım sizi evlerin üstünü doğurdu, babanın ismini söylüyor.
Oo. Bir durun bak, karıştırmayın şimdi. <laughs> Peki sağlığınız, saatiniz iyi mi?
İyi, iyi Bahattin.
Elinize sağlık. Çok iyi bir hizmet yapmışsınız burada.
Sağ olun, var olun.
Bunlar inşallah oradaki fakirlere gider.
İnşallah, inşallah.
Sizin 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 hizmetiniz çok büyük, onu söyleyeyim ben size.
Onun için şey diyoruz zaten burada. Evet.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ettim.
Sağ ol. Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsınız abla, iyi misiniz?
İyiyiz kuzum.
Allah iyilik versin. Sağlığın saatinde iyi mi?
Sağlığım, saatim iyi.
İyi.
Buralara yardım ediyorum.
Peki senin görev neydi burada?
Benim görevim hamur çevirmek.
Oo.
Geliver gidiver.
Ya bu sıcakta da zor ama.
Zor ama ne öğrenim Allah'ım Afrika'ya varsın, çocuklarımız ağlaşsın.
Evet.
Gitsin oraya.
Tamam, elinize sağlık. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah.
Sağ ol Allah'ım, sana da sağ ol kuzum, sağ ol.
Sağ olun. Evet. Şimdi bu arkadaş da başkan gibi oturuyor burada ama.
O hamur çeviriyor ya.
Şimdi bak he.
Merhaba. Yenge tamam.
Ya, ya yeni mi geldi? Böyle ama yok.
Ya ben geç geldim, işim vardı.
Yok. En şanslı adam öyle olur işte yani.
Vallahi ama ben gelmeyince de bitirememişler, ben bitirdim artık.
Ya vallahi şu sıcakta bak.
Ha, oynamayı bilmeyen gelin nedirmiş, yerim dardırmış.
Şu
Mikrofon bende, sendeyken ben konuşmam.
durun, durun tamam.
Sen dur.
Şimdi burada ne yaptınız? Bana onu anlat.
Vallahi ana var ya, yardım varmış. Ben de işim vardı, geç geldim.
Evet. Vallahi hizmetiniz çok büyük.
İnşallah.
İnşallah böyle yardım çok önemli.
Yardım yerlerine ulaşır inşallah.
Sağ olsun hemen e, ablalarımız, bacılarımız hemen koşuyor böyle bir şey oldu mu.
Evet, yardım yerlerine ulaşsın da.
Ben ben bu konuyla ilgili gurur duyuyorum sizinle, onu söyleyeyim bak.
Köyümüzüne, köyümüzüne.
Vallahi bak yeminle söylüyorum yani. Allah razı olsun.
Köyümüz Allah razı olsun, her şeyde böyle birleşirler.
Evet.
Birlikten kuvvet doğar.
Katlı, katkımız olsun.
Ee,
Medine niye öyle?
Ben vallahi seyirciyim.
Niye geç kaldın sen?
Buraya geleyim mi?
Ben bunların yanına seyirciyim.
Ben aslında Ya ben şurada geçin karnım acıktı, şiştim çıktım. Bu görünce durdum ya. Yoksa ne?
Şadiye eleğimizde gidiyorum.
Yemekleri
Zeyno! Zeyno!
Abla kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ ol.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
Siz kimsiniz ya bir de sen anlat.
Ben Selahattin'in kızıyım.
Köperek mi?
Oh maşallah iyi.
Anlamı birisi de anlamı.
Ne yapıyorsun?
Hasalim görmedi hanımıyım.
Ne yapıyorsun burada sen?
Akşama da hamur açtık, ne bileyim yardım yaptık.
Saç böreği.
Evet.
Katmer yaptık işte, başka bir şey yapmadık. Biz ancak açtık.
Allah hayırlarınızı kabul etsin. Sizin hizmet, hizmetiniz çok büyük.
Amin, sağ ol.
Onu söyleyeyim yani.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Böyle, böyle basit.
Dayı oğlu sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol. Otur hele.